Şapkalar geçsin şapkalar.
Işıl ışıl her yer, her yer sanki pavyon. Bu seferki iyiymiş kardeş, bir dahakine az koy. Işıl ışıl her yer, her yer sanki pavyon. Gezdim balkon balkon, sanki adım Elvan Dalton. Işıl ışıl her yer, her yer sanki pavyon. Bu seferki iyiymiş kardeş, bir dahakine az koy. Işıl ışıl her yer, her yer sanki pavyon. Gezdim balkon balkon, sanki adım Elvan Dalton.
Hayır mı la? Geblo. Yapracıktan Kızılay'a metro. Alemlere akmayak mı eş dost? Erasmus'lu ortamlara let's go. Çin çin Ghetto. Altında mamak ve eti meskot. Aynasızlar bütün gece meşgul. Ankara'da boldur gayrimeşru. Çıkak da gezek bu şehri bir görsek akşam. Işıl ışıl her yer pavyon gibi mor nettin Gökçek başkan. Takılıyorsunuz, geceniz iyi olsun kardeş. Varsa bağda koy şarabından bir bardak. Dert etme gel derdini çöze kaybediyorum baba. Başını yesin gel takılak diyorsun kardeş sana. Gözünle koyunun açılır kesin. Şeklimizi hep sokaklarda bütün bu bebeler hep aykır beni. Ama bu yaptığın ayıp.